Siz üçünüz benim set tasarımı atölyeme layık görüldünüz ve sizden bu onura yakışan bir performans bekliyorum. Nicole'ün Shadow High Lisesi standartlarında performans göstereceğine eminim ama siz ikiniz... <laughs> Bilemedim.
Pardon, bu atölyeler tam olarak nedir?
Ah, tabii ki Rainbow High'da bunları öğretmemişlerdir. Rainbow Vision sırasında benim gibi en iyi üst sınıf öğrencileri ders kredisi için atölye çalışmalarında alt sınıf öğrencilerine yani size liderlik eder. Yani yerinizde olsam ki çok şükür değilim, elimden geleni yapardım. Yine de en iyinizin muhtemelen basitle <clears throat> vasat arasında bir yerde olduğundan şüpheliyim.
Bu ilham verici oldu.
Sen atölyem için bir aydınlatma konsepti tasarlayacaksın.
Ah, benim için bir onurdur. Aydınlatma benim tutkum.
Pekala, tuhaf şeyler yeter. Hadi gidelim. Merhaba birinci sınıflar. Ben Coco Vanderbolt ve Coco dinlemede. Tamam. Hayır, hayır. Meli'nin soyunma odasında sadece kırmızı şeker dedim. Sadece kırmızı, kırmızı, bordo değil. Run of Show atölye çalışmasına hoş geldiniz. Tüm temel konuları ele alacağız. Rainbow Vision sloganım DSO, daima sosyal ol. Günde en az 15 kişiyle tanışmıyorsanız oynamaya gelmemişsiniz demektir. Tamam mı?
Rainbow Vision sırasında her an her şey olabilir. Sloganım DIK. Daima iletişim kur. Ekibinle her zaman aynı fikirde olduğundan emin ol. Bilirsin, böylece gafil avlanmazsın.
Rainbow Vision için sloganım A, B, T, F, Y, F, I, R, I, T, T yani...
Bu büyük enerjiyi dağıtmak için ayrılalım. Coco dinlemede. Hayır, 4 numarada özel bir Rainbow Vision TV'miz var. Glitch, merhaba. Ben Coco Vanderbolt.
Rainbow Diva'nın yöneticisisin, değil mi?
Bu doğru ve ben senin büyük bir hayranınım. Yarı final açılışında söyleyeceğin şarkını dinlemek için sabırsızlanıyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa, yani her ne olursa ilk bana gel, tamam mı?
Tamam. Teşekkürler. Ama gitmem gerek.
Tabii ki, tabii ki. İşine bak sen. Ah, ikinizin öğrenecek çok şeyi var.
Glitch, benimle bir selfie çekilmelisin. Sunucumuzla özel bir röportaj yapmak isterim.
Cilt bakımı rutininiz nedir?
Kenara çekilin özentiler. Glitch, gösteri saatine 10 dakika var.
Tamam. Affedersiniz.
Bak, sunuculuktaki başarın için gerçekten mutluyum. Ama bu müzikteki başarının önüne geçmesin. Bu bir uyarı.
Sunucu şarkı söylemek zorunda mı?
Glitch'in birinci sınıftaki sahnede donma olayından sonra bir daha şarkı söylememeye yemin ettiğini sanıyordum.
Bu 1 milyon yıl önceydi. O Glitch. O asla pes etmez. Umarım şarkı sadece melodidir. Şarkısız olmadan ya da seyirci.
All my life I've been, all my life I've been trying. All my life I've been trying, trying to be me. At the edge of the spotlight, so hard not to freeze. I wanna write my own song on the page of my heart. There's so much I'm unsure of, don't know where to start.
Nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Oh, could this be the night? Is the moment right? Will it finally rise? Will they criticize? Got 100,000 eyes on me. I will find my voice. Ooh, and they will finally see who I am.
Oh, o kızla kesinlikle anlaşacağım.
Rainbow Vision seçmelerinin ikinci gününe hoş geldiniz. Burası yarı finallere katılacak yarışmacıların belirlendiği yer. Duygular incinecek, kalbiniz sevinçle dolacak ve ağlayacaksınız. İşte Royal Tree! <sighs> Sesimi bulacağım. Ve tabii ki buna şaşırmadık. Royal Tree'nin Rainbow Vision'ı devam ediyor. Ve şimdi Stella Monroe orijinal şarkısı I've Got the Tea'yi seslendiriyor.
Selam herkese, bakın bana. Parti zamanı şimdi çaya. Yanıyor masa, dedikodu çok. Hazır ol, olma, durmak yok. Fincan kap ve kalksın parmak. Al bir yudum ve otur masaya. Dedikodu için gel yanıma. Masamız hazır, parti ve çaya.
Aa, görünüşe göre jüri kahve seviyor olmalı. Işık yok. Stella Monroe'nun Rainbow Vision'ı sona erdi.
Neden K-pop tarzında bir şarkı seçtim ki?
<laughs> Kız kardeşim bana ne kadar yetenekli olduğundan bahsetti. Rica etsem bu kartları dağıtır mısın? Lütfen. <laughs>
Lütfen mi? Vay canına. Kesinlikle yapacağım.
Sırada Harper Dew.
Bu Glitch öyle biri ki midemi bulandırıyor. Asistan, benim Sparkle maden suyum nerede kaldı?
Bir şeyler oluyor. Hadi Laurel.
Rainbow Vision seçmelerinde inanılmaz bir gün. Sırada yarı finaller var ve en iyi gruplarımız son üçe kalmak için yarışacak. O zamana kadar ben Glitch ve bu da Rainbow Vision'dı.